Oy aha. Lan.
Oy a.
Lan tut bir şey. <laughs>
İyiydim, iyiydim, iyiydim.
İyiydin, iyiydin, iyiydin. Oo.
Ben acıktım ya, ne yesem? Hayır. Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Ben uzak direği istediydim bu arada. Kararlarımı ignore yedim. Hadi lan bomba.
Aha gol.
İnanmadı ha, kendi bile inanmadıydı kafayla atacağına.
<laughs>
Demiyorum ya.
Oy.
Şey.
Penaltı ne?
Ben yaptım ya. Sanırım. Bunu çıkartıyorum şey.
<laughs>
Kahretsin ya.
La. Aa, şey. <laughs> Hadi. <laughs> Niye böyle oldu ya?
Ben artık sana güvenmiyorum.
Ben de güvenmiyorum abi.
Güvenmiyorum. Çünkü sen beni dinlemiyorsun.
Ben de yani hep öyle olmadım yani yıllardır.
Ben sana söylüyorum. Hep öyle oldu. Ben sana söylüyorum. Bir de bana kızıyorsun. Yok abi, yok. Yok abi.
Bir dakika. Arda'ya sağırlaştım. Şimdi bir dakika. Bana bir dediklerini söyler misin?
Heh, ne? Ne? Ne?
Ben niye sağır yedim ya?
Dedi. <laughs>
Seni duyabilir miyim? Ayıp oluyor da.
Oğlum çok iyiydi lan. <laughs>
Çok yanlış hissediyorum.
O ne lan? <laughs> Arda'nın şansa bak.
Sayda gelsin.
Ben öldüm ya.
<laughs>
Ameneleyin.
Ondan sonra o da demiş ki o öyle olmaz abi demiş.
Ameliyatül el.
Ama aslında öyleymiş o. O sonra da demiş ki o dedi aslında benim demiş.
Kim o? Kaplumbağa giden dostum. İlk öyle
Ben o zaman Beyza takılır. Batu, <laughs> Batu gel gel ilk öyle gel. Koş koş.
Dün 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 dırırı, dırırı.
<laughs> Bakalım hangi... Yok daha o kadar şey değilim.
Öldüm.
Kim lan? Ben ölmedim.
Arkandan da ben geldim.
Arda.
Lan ben inanıyorum.
Değil mi?
Batu!
Allah bir koşkur.
Buyurun. Buyur baba gel Adana kebap ye.
One enemy remaining.
Kuruyorum bak nasıl kuruyorum bak belli değil. Nerede la o? Ananı kim?
Jort, jort, jort. Nerede la?
Aa, lan amına koyayım, bıçağı tutturamadım. Bıçağı tutturamadım, bir canım vardı ya. Aman.
Bugün sabah okulun mezunları olarak videoyu
Efendim kardeşim. Bugününe bir puan verecek olsan 10 üzerinden kaç verirdin?
Yani hanım evde yok. 10 üzerinden 10. Takılıyorsun.
<laughs>
<laughs> Ananı!
Lan!
Lan lan lan. Anne. Dedim ki. Ses lan.
Ben de Şerif olan.
Anne dedim ki şimdi. Teşekkürler.
Öyle işte arkadaşlar.
Ondan sonra Dikmen'de iki tane daire dikiyorlar. Geçen ay P***'daydık. Yok o düşündüğüm P*** değil. O farklı.
Gör gör.
Baba nasıl geliyorlar arkamdan, nasıl koşuyorlar? Hadi bak.
<laughs>
Oraya sen. Plase golünü atanla bu adam aynısı ya. Bekleyin lan. Baksana şuna.
Ya bah diyor.
Nasıl bir kola içtiysem amına koyayım.
<laughs> Sabahtan beri bah.
Ya bu kim lan?
Ben?
Batuhan ebeni. Heh, tamam. Ha, Batuhan tut. Aferin. Batuhan bir daha tut. Aferin. Tamam git şimdi ben tutacağım. Vurun lan. İrem ne zaman geliyorlarmış? Anne!
Çok iyi pas.
Çık!
Gol.
Hadi be! Aa hocam ben. Oo!
<laughs> Uf.
Jort!
Lan!
Jort!
Lan!
Gel bak.
Oy! Hiç beklemiyordum. Bu kalp sana harbiden yani hiç beklemiyordum.
Değil mi? Eyvallah.
Lan al artık.
Oğlum ne yapıyor?
Sen kendini deli gibi yaptın ya.
Ne yapıyor? Oh.
Oy!
Oy!
<laughs> Oğlum beklemiyordum.
Uf, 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 uf.
Elaim Zortingen ne yapıyor? Ah, foul. Foul hoca foul.
Faul ver.
Olmadı. Onunu.
Nasıl olmadı?
Ananı satayım. Çok iyiydi lan.
Batu.
He.
Bir şeyler yaptım. İnşallah sana doğru gelir. Ne bu? Bak hoca yaptı yine.
<laughs> İnşallah sana doğru gelir.
Ha bu sana gelsin. <laughs> Son yaptı.
Ey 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 ay ay ay.
Ne oluyor lan orada?
Sen beni geçebileceğini zannettin.
Oo. Geçti.
Buyur.
Zannetmekten fazlasını yaptı kimse.
<laughs>
O ne oğlum? <laughs> El sallıyor.
Alkışladı.